Herkese selamlar. Günün emeklilik haberleri videosuyla karşınızdayız. Daha önce bu video günün E Y T haberleriydi. Biliyorsunuz E Y T çıktı ama eksik çıktı ve bu süreçte emekli olan E Y T'liler, emekliliği bekleyen E Y T'liler, staj, Bağkur, kısmi emeklilik, beş bin prim günüyle ilgili bekleyen E Y T'liler, yani emeklilik adı altındaki haberleri sizlere aktaracağız. Gün gün paylaşmaya gayret edeceğiz. Tabii bir süre sonra bu videoda günün emeklilik ve kamu haberleri şeklinde bir içeriğe de dönüştürme durumumuz var. Yani emeklilik anlamında, kamu anlamında haberleri sizlere anlatıp aktarıp bunların yanı sıra da ne anlatılmaya çalışılıyor bunu da paylaşacağız. Daha önce günün E Y T haberlerinde yaptığımız gibi. Fakat yayın, e, bu videoya başlamadan önce hemen hatırlatmamızı yapalım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın değerli izleyenler. Şimdi ilk açıklamayla başlayalım. Ee, Bakan Bilgin bir açıklama yaptı. En yeni açıklamaları arasında bu açıklaması var ve şöyle bir ifade kullandı. Önemli bir ifade. Diyor ki biliyorsunuz emeklilikte yaşa takılanlar sorununu çözmüştük. Bu sorun Türkiye'nin yirmi yılı aşkın süredir karşılaştığı bir konuydu. Bu çözüldü fakat onun sevinci buruk bir sevince dönüştü diyerek burada depremi kastediyor. Devamındaysa bölgemiz, bölgemizde de E Y T'de ve normal aşamalarda geçen emekli olmak isteyen yurttaşlarımızın bu taleplerini karşılıyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu çalışmaları devam ediyor. Bu konuda kimsenin herhangi bir hak kaybı olmayacaktır. Onun bilinmesini isterim. Ee, buralara herhangi bir gecikme olduğu zaman da onlar da telafi edilecektir. Şimdi burada e, kimsenin bir hak kaybı olmayacaktır konusuyla ilgili haber metninde şöyle bir detay eksik yazılmış. Onu ben sizlere aktarayım. Orada şunu kastediyor Bakan Bilgin. E, Bendevi Bey, yani esnaflarla ilgili, Bağkur'la ilgili Bendevi Palandöken'in e, bazı talepleri olduğunu söylüyor ve onun devamındaysa biz bu talepler üzerine çalışıyoruz. Hiç kimsenin hak kaybına uğramayacağının altını çizmek isteriz diye bir ifade kullanıyor. Burada onu kastediyor fakat E Y T kısmıyla ilgili de şöyle bir detay paylaşıyor. Burada herhangi bir gecikme olduğu zaman da onlar telafi edilecektir. Yani burada aslında şunu demeye çalışıyor değerli izleyenler. Yani şu anda çoğu kişi emeklilik başvurusunu yaptı. Yani E Y T'li olup çoğu kişi emeklilik başvurusunu yaptı. Fakat bekliyor. İşte diyorlar ki yirmi gün oldu, şu kadar oldu. Hala bir cevap yok, hala bir şey yok. Bununla ilgili biz çok uzun bir zaman önce yayın yapmıştık. Yani duyurmuştuk. Öyle işte Mart'ta gelecek, Nisan'da hemen para yatırılmaya başlanacak diye bir şey söyleniyor. Evet ama bu herkes için geçerli olmayacak. Yani e, çalışılan kurumlara göre en hızlı bir şekilde maaşı bağlayanlar, bağlayanlara göre bu geçerli olacak diye ifade etmiştik. Biraz da bugünlerde onu yaşıyoruz. Onu ifade etmek lazım. Ee, burada Bakan Bilgin de ondan bahsediyor işte. Yani eğer burada bir gecikme olursa bu telafi edeceğiz demek şu demek.
Burada toplu bir şekilde o parayı yatıracağız anlamına geliyor değerli izleyenler. Şimdi bunun yanı sıra Akbaşoğlu'nun da bir açıklaması vardı. Bu açıklamayı tekrar hatırlatmak istiyorum çünkü önemli. Akbaşoğlu şöyle bir şey söylemişti mecliste. E Y T hayaldi, gerçek oldu. Bu sene içerisinde iki milyon iki yüz elli binin bu yasadan yararlanma imkanı söz konusu. Mart'ta emeklilik başvurusunu yapan bütün çalışanlarımız Nisan bir Nisan itibariyle emeklilik maaşını almaya hak kazanacak. Hayırlı olsun dedi. Bu açıklama birçok konudan değerlendirildi. Nasıl değerlendirildi? Onu ifade edelim. E, o da şöyle, yani özellikle bu beş bin bekleyen staj, Bağkur ve diğer konularla ilgili bekleyen vatandaşlar açısından e, daha önce e, şöyle bir bilgi almıştık. Yani sadece Bağkur'la ilgili bir çalışma yapıldı ama diğer konularla ilgili seçime kadar bir çalışma yapılmayacağıyla ilgili, ama bunu şöyle de yorumlamıştık. E, yani her gün bir değişiklik oluyor, fikir değiştiriliyor, son dakika bir adım atılıyor. E, sonuçta Cumhurbaşkanı e, yani şöyle bir sistemde, e, iktidar şöyle bir sistemde ilerliyor. Yok bu olmayacak deniliyor ama Cumhurbaşkanı fikir değiştirdiği zaman orada e, onunla ilgili çalışmaya girilebiliyor. Bu konularda bunlardan bir tanesi olursa çok fazla şaşırmayacağımızı söylüyoruz ama gelen talimat doğrultusunda muhtemelen işte bakan, oradaki grup başkan vekilleri, AK Partili vekiller böyle açıklamalar yapıyor ama Cumhurbaşkanı'nın yarın öbür gün fikrini değiştirip bununla ilgili farklı bir karara ulaşması neticesinde bununla ilgili çalışmalar yapılırsa da çok fazla şaşırmayız. Şimdi e, bir basın açıklaması yapılmıştı. E Y T Federasyonu bu basın açıklamasını yapmıştı. Federasyon Başkanı Gönül Boran Özüpak da bu basın açıklamasında şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki çıkarılan E Y T yasasında mağduriyetlerin giderilmesi hedeflenmemiştir. Çözümlenmek istenmemiştir. Hedefe alınan bir, bir tek şey olmuştur. O da E Y T'li vatandaşın oyu. E Y T'li vatandaşlarımızın tüm sorunlarını çözdük algısıyla ancak kendinizi kandırırsınız. Bu hava ancak Mayıs'a kadar devam eder. Mayıs'ta hava değişir, bahar gelir bizden söylemesi diyor ve böyle bir ifade kullanıyor. Bunun yanı sıra e, emeklilik, emekli maaşları e, konusunda biliyorsunuz abo ve intibak meselesi var. O da şu an pek fazla tartışılmıyor ama Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün e, bin yüz liralık bayram ikramiyelerinin en düşük emekli aylığı olan beş bin beş yüz liraya yükseltilmesini istemiş ve demiş ki şöyle bir ifadesi var. iki bin on sekiz yılında iki bin yirmi lira olan asgari ücretin yarısına gelen bayram ikramiyesi bugün sekiz bin beş yüz elli altı, sekiz bin beş yüz altı lira olan asgari ücretin yüzde on iki nokta doksan üçüne denk geliyor. O gün üç çeyrek altın alınırken bugün bir tane bile alınmıyor. Aslında burada rakamlar üzerinden değil, genelde bizde böyle bir yanılgı var yani ekonomi değerlendirmesinde. Ee, Rakamlar üzerinden ekonomi değerlendiriliyor. Çok büyük bir yanlış. Alım gücüne bakarsın. Hani hep şöyle bir hikaye vardır ya, ben hep elli liralık benzin alıyorum. Bir ara bu çok fazla tartışılmıştı. Mesele senin elli liralık benzin alman değil. Daha önce elli liraya aldığın benzini bugün al, kaç litre alıyorsun daha önce o e, benzini, şimdi kaç litre alıyorsun? Burada da mesela e, Kazım Ergün, Emekliler Derneği Başkanı, Genel Başkanı da bundan bahsediyor. Diyor ki bakın daha önce emekli maaşı rakamsal olarak bugünkü rakamlara göre düşüktü ama alım gücü bu noktadaydı. O gün üç çeyrek altın alınıyordu. Bugün bir tane bile alamıyorsunuz diyor. Aslında alım gücü, alım gücü, alım gücü diye üstüne basa basa konuştuğumuz konular arasında da bunlar var. Bunu vatandaşlara bir şekilde anlatmak lazım. E, meselenin rakamlar üzerinden olmadığını, alım gücü üzerinden olduğunu idrak ettirmek gerekiyor değerli izleyenler. Şimdi N T V'nin bir haberi var. O haberi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Emeklilikte yaşa takılanlar yasası kapsamında dilekçe verenlerin sayısı iki haftada bir milyon iki yüz bini geçmiş. Bakın bir milyon iki yüz bin kişi e, emeklilik için dilekçesini vermiş ve emeklilik kapısı e, bu süreçle ilgili de e, daha önce biliyorsunuz yedi yüz bin rakamı paylaşılmıştı. Şimdi bu rakam bir milyon iki yüz bini geçtiği ifade ediliyor. Tabii bu rakamın bu noktalara gelmesi S G K'daki iş yoğunluğunun artmasına, maaş bağlama süreçlerinin ne duruma geleceğini öngörülüyor. Ama şu önemli, siz başvurunuzu önce yaptıysanız orada bir sıralama usulüyse, usulüyle maaş bağlanıyor. Orada avantajlısınız, daha önce bağlanacaktır anlamına geliyor. Ha, gecikenler olur. Mart ayında dilekçesini vermiştir. Onun da maaş hesabı e, diyelim ki Mayıs'ta maaşı e, bağlanacaksa maaş hesabı Nisan'dan alınacak, bayram ikramiyesi de eklenecek diye açıklamalar yapılmıştı. Bununla ilgili süreç değerlendirilmişti. Peki e, durum böyle. Günün emeklilik haberleriyle ilgili anlatacaklarımız, söyleyeceklerimiz, paylaşacaklarımız bu şekilde. Gün gün böyle gelişmeleri sizlere duyurmaya çalışacağım. E, haberleri sizlerle birlikte e, hem okuyacağım, hem paylaşacağım, hem de üzerine değerlendirmelerimi yapacağım. Bu konseptin e, devam etmesini istiyorsanız, önerileriniz varsa bunlarla ilgili de fikirlerinizi yazabilirsiniz. E, bilgilendirmeye çalışacağız. Çünkü daha önce biliyorsunuz her gün günün E Y T haberleri yapıyorduk. Uzun bir süredir o günün E Y T haberleri videosunu yapmıyorduk. Bırakmıştık E Y T çıktıktan sonra. Şimdi bu emeklilik süreciyle ilgili de artık günün emeklilik haberleri konseptimizi sizlerle buluşturmuş olduk. Peki, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.